Herkese merhaba arkadaşlar. Kanal, kanala hoş geldiniz. Evet, e, BIST yüz endeksi on bin dokuz yüz dört puandan yüzde sıfır nokta beşte karanlık odaya girdi. Şöyle baktığımızda endekste yükseliş devam ediyor. Peki bugün alanlar satanlar kim? Onu göstermek istiyorum. Akbank'ın bir milyar iki yüz yetmiş milyonluk alımı, Tera'nın bir nokta bir milyonluk, H S B C'nin sekiz yüz otuz altı milyonluk alımları var. Satan kim? İş Bankası'nın bir milyarlık satışı, A bir Capital'in yedi yüz beş milyonluk satışı, Q N B'nin beş yüz otuz üç milyonluk satışları var. A bir Capital e, aldığı ve sattığı hisseler burada. İş Bankası en çok Aselsan alırken Türk Hava Yolları satmış. Şöyle bakalım Akbank ne yapmış? Akbank da Aselsan alırken Akbank'ı satmış görünüyor. Şöyle bakalım, şimdi karanlık odaya girerken hisselerde durum neydi onu göstermek istiyorum sizlere. Birinci hisse Vişne Madencilik, tabanda yüz yetmiş iki bin altı yüz lot vardı. beş yüz seksen dörde kadar üç yüz altmış dört bin lotta satış yazılmıştı buraya. Bulls girişim yüzde altı buçuk artıdaydı. bir buçuk milyon lot alıcılı, bir milyon otuz sekiz bin lot satıcılı. Altın Kılıç Gıda tavanda üç milyon dokuz yüz kırk altı bin lotta karanlık odaya girdi. Bu da Ekos. Ekos'ta da bir milyon üç yüz on yedi bin lot vardı karanlık odaya girerken. Şimdi hisseler karanlık odadan çıktı. Vişne Madenciliğe bir bakalım. Tabanda yüz seksen bin lot var. Bulls girişim otuz üç seksenle karanlık odadan girdi. Evet, karanlık odadaki yükselişi görüyorsunuz. Şuradan otuz üç e, kaçla girmişti karanlık odaya? otuz üç kırkla girdi neredeyse. Buradan, buradan da iyi bir yükselişle karanlık odadan çıkıyor. Diğerlerine de bakalım. Altın Kılıç Gıda e, üç milyon sekiz yüz doksan yedi bin lotla karanlık odadan çıkıyor. E, Ekos'a da bir bakalım. Ekos'ta tavan olmuştu bugün. Ekos'ta da bir milyon üç yüz seksen beş bin lotla karanlık odadan çıkıyor Ekos tarafı da. Bugün Türk Hava Yolları'nda iyi bir yükseliş vardı. yüzde dört nokta dört, üç nokta sekiz milyon lot alıcılı, üç milyon lot satıcılı şekilde. Alan H S B C üç nokta dört milyon, Bank of üç nokta dört milyon, satan Yapı Kredi üç nokta bir milyon, Garanti bir nokta dokuz milyon lotta satılmış. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım burada e, Pasifik Teknoloji yüzde iki düştü. iki buçuk milyon lot alıcılı, dört nokta altı milyon lot satıcılı. Kim almış? Tera almış iki milyon. Halk Bankası iki nokta dört milyon satmış. Balsu Gıda'ya bakalım. beş yüz bin lot alıcılı, bir milyon lot satıcılı. Info üç yüz seksen altı bin lot almış. Bank of sekiz yüz on beş bin lot satmış. Devam edelim. Bulls girişim bir nokta yedi milyon lot alıcılı, dokuz yüz yirmi üç bin lot satıcılı. Bank of bir milyon alırken Bulls beş yüz seksen beş bin lot almış. Satan Oyak bir milyon lot satmış. Kalyon P V dokuz yüz bin lot alıcılı, yedi yüz bin lot satıcılı. Yatırım Finansman iki yüz otuz altı bin lot almış. Bank of yüz kırk üç bin lot satmış.
Enda Enerji üç yüz yetmiş bin lot alıcılı, üç yüz kırk altı bin lot satıcılı. A bir Kapital dört yüz bin lot almış. Vakıf yüz elli altı bin lot satmış. Kalyon P V'de yüzde bir buçukluk düşüş var. dokuz yüz bin lot alıcılı, yedi yüz bin lot satıcılı. Yatırım finansmanı iki yüz otuz altı bin lot almış. Bankof yüz kırk bin lot satmış burada. Gelelim Vişne Madenciliğe. yüz yetmiş sekiz bin lot var. En çok alan Tera bir nokta bir milyon almış. Satan da Destek sekiz yüz doksan bin lot satmış burada. Destek Finans Factoring beş yüz altmış sekiz bin lot alıcılı, yüz altı bin lot satıcılı. Ahlatçı iki yüz kırk beş bin lot almış. Bankof iki yüz on altı bin lot satmış. Şimdi tavanlara bakalım. Tavanlarda Altın Kılıç Gıda üç milyon yedi yüz kırk üç bin lotla kapattı. Ekos'a bakalım. Ekos'ta da iki nokta altı milyon lotla kapattı Ekos. Vişne Madenciliğe bakalım. O da yüz yetmiş yedi bin lotla günü kapatıyor. Karanlık oda böyleydi arkadaşlar. Bigen'de sekiz yüz seksen bin lot alıcılı, üç nokta bir milyon lot satıcılı. Akbank üç yüz seksen yedi bin lot almış. A bir Kapital üç yüz doksan beş bin lot satmış. Serenit Granit bir milyon lot alıcılı, iki nokta bir milyon lot satıcılı. T E B altı yüz otuz bin lot almış. Bankof altı yüz altmış bin lot satmış. Mopaş'a bakalım. bir milyon sekiz yüz bin lot alıcılı, bir nokta iki milyon lot satıcılı. Garanti yüz kırk sekiz bin lot almış. Bankof iki yüz otuz bin lot satmış. Akfen İnşaat dört yüz on üç bin lot alıcılı, bir nokta yedi milyon lot satıcılı. Philip yüz doksan altı bin lot almış. Bankof üç yüz kırk bin lot satmış. Gülermak dört yüz seksen bin lot alıcılı, dört yüz seksen beş bin lot satıcılı. Bankof iki yüz yetmiş yedi bin lot almış. H S B C sekiz yüz bin lot satmış. Armada Gıda dokuz yüz on bir bin lot alıcılı, altı yüz bin lot satıcılı. Vakıf yüz elli bin lot almış. Bankof dört yüz bin lot satmış. Sümer Varlık bir milyon iki yüz elli iki bin lot alıcılı, yetmiş üç bin lot satıcılı. Tera iki yüz yetmiş altı bin lot almış. Vakıf elli bin lot satmış. Çağdaş Cam yüzde dört arttı, üç yüz yetmiş bin lot alıcılı, bir milyon iki yüz elli iki bin lot satıcılı. Ziraat iki yüz bin lot almış. Bankof dört yüz kırk bin lot satmış burada. Eforça'ya bakalım. yüz elli beş liraya kadar getirdiler. Ee, üç nokta dokuz milyon lot alıcılı, yüz on bin lot satıcılı. İş Bankası üç yüz bin lot almış. A bir Kapital iki yüz yetmiş dört bin lot satmış. Seymen yüzde sekiz düştü. yüz elli yedi bin lot alıcılı, beş yüz seksen üç bin lot satıcılı. Info iki yüz elli bin lot almış. Bankof bir nokta sekiz milyon lot satmış burada. E, Altın Kılıç Gıda tavanda üç milyon yedi yüz kırk üç bin lotla kapatıyor. Vakıf seksen beş bin lot almış. Colendi yüz otuz yedi bin lot satmış. Lila Kağıt yüzde bir nokta yedi yukarıda kapatıyor. dört yüz seksen bin lot alıcılı, bir nokta dokuz milyon lot satıcılı. Bugün de yirmi sekiz yetmiş altıyı gördü ise. Yapı Kredi altı yüz elli altı bin lot almış. Bankof dört yüz bin lot satmış Lila Kağıt tarafında. Alves Kablo yüzde dört yukarıda kapatıyor. dokuz yüz bin lot alıcılı, yedi yüz yetmiş bin lot satıcılı. Oyak iki yüz yirmi yedi bin lot almış. Halkbank seksen iki bin lot satmış. Ekos tavanda iki milyon altı yüz kırk bir bin lotla kapatıyor. Marbaş beş yüz on sekiz bin lot alırken Yapı Kredi'de iki yüz altmış bin lot satmış Ekos tarafında.
Ee, şöyle diğer hisselere de bir bakalım. Özellikle bugün en çok hareketli olanların tarafında Türk Hava Yolları üç buçuk milyon lot alıcılı, üç milyon lot satıcılı. H S B C üç nokta dört milyon almış. Bankof üç nokta dört milyon satan, Yapı Kredi üç milyon, Garanti bir nokta dokuz milyon satmış. T A V Havalimanları yüzde iki buçuk artıda yüz altmış bin lot alıcılı, iki yüz elli bin lot satıcılı. Bankof dört yüz doksan bin lot alırken Oyak'ta iki yüz yetmiş bin lot satmış. Pegasus tarafına bakalım. bir milyon iki yüz otuz bin lot alıcılı, bir buçuk milyon lot satıcılı. Q N B beş yüz bin lot almış. Yapı Kredi iki yüz doksan üç bin lot satmış burada. Evet, e, durum bu şekildeydi arkadaşlar. Bir de Ahlatçı Doğalgaz var. iki nokta sekiz milyon lot alış tarafında tavana üç kademe kalmış. dört yüz bin lot kalmış sadece. Bankof beş yüz yetmiş bin lot almış. Deniz üç yüz yetmiş beş bin lot satmış. Durum bu şekilde. Evet, sizlere karanlık odayı sunduk. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar diliyorum.